İntegralde alan örnek soru on dört. Bu videomuzda integralde alan konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yukarıda fx ve f türev x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı nedir? Soldaki grafikte y eşittir fx'in grafiğini görüyoruz. Sağdaki grafikte y eşittir f türev x'in grafiğini görüyoruz. Bizden ise taralı bölgenin alanı istenmiş. Buradaki taralı bölgenin alanı, bu alan x ekseninin üstünde olduğu için integralimizin başına eksi koymamıza gerek yok. Alan x ekseninin altında olsaydı başına eksi koymamız gerekirdi. Çünkü integral negatif sonuç verirdi. Alanın pozitif çıkması için başına eksi koymamız gerekirdi. Ama buradaki alanımız x ekseninin üstünde. Buradaki alan A'dan B'ye, x'teki sınırlar bizi ilgilendiriyor. Buradaki c'nin bu soruda bir önemi yok. Sadece dikkatimizi dağıtsın diye. A'dan B'ye bu fonksiyon hangi fonksiyon ise, yani f türev x dx. Bu integral bize buradaki taralı alanı verir. Taralı alan. Şimdi buradaki A ve B için birazcık dikkatlice düşünelim. A ve B bu f türev x fonksiyonunun x eksenini kestiği yerler. Yani buralarda f'in türevi sıfır ediyor. F türev A eşit sıfır ediyor. F türev B eşit sıfır ediyor. Bu türevin sıfır olduğu noktaları soldaki y eşittir fx grafiğinden elde edeceğiz. Bir fonksiyonun grafiğinin maksimum ve minimum olduğu yerlerde türevi sıfırdır. Buradaki eksi iki x eşittir eksi ikide, yani şurası bu y eşittir fx fonksiyonunun bir minimum değeri, yerel minimumu. Buradaki üç değerine karşılık gelen şu noktada yerel maksimumu. Ve buralarda çizilen teğetler x eksenine paralel olur. Yani türevleri sıfırdır. Buradan anlıyoruz ki f türev eksi iki eşittir sıfır. Bir de f türev üç sıfır. Buradaki maksimum minimum noktaların x koordinatlarını türevde koyduğumuzda türevi sıfır yaparlar. Türevi sıfır yapanların eksi iki ve üç olduğunu anladık. Demek ki buradaki a eksi iki, b üç. Şu integrali daha da doğru yazalım şimdi. Taralı alan eksi ikiden üçe kadar f türev x dx oldu.
Türevli bir fonksiyonun integralini alırsak integral türevi ortadan kaldırır. F türev x'in integralini alırsak fx'i elde ederiz. Fx'te üç ve eksi iki koyacağız. Önce üçü koyalım. Tabii ki o mecburiyet. Önce üst sınır sonra alt sınır konuluyor. F üç eksi f eksi iki elde ederiz. F üçü nereden bulacağız? İşte burada bize verilmiş fonksiyondan. Burada birçok nokta verilmiş. Hepsi dikkat dağıtmak için. Siz işinizin olduklarıyla ilgilenebilmeyi başarmalısınız. F üç, üç ile beş noktası eşleniyor. F üçün beş olduğunu anladık. F eksi iki, eksi iki ile eksi dört eşleniyor. F eksi iki eksi dörde eşit. Burası eksi eksi birbirine artı yapar. beş artı dörtten sonuç dokuz. Yani buradaki taralı alan dokuz birim kare imiş. Oldukça güzel bir integralde alanla türevin ilişkilendirildiği soruydu. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.